Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Alfabe Lore vs Rainbow Friends animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve YouTube kanalımıza hemen abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu izleyen sen hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya herkesten like atmasını istiyorum. Like atmayı unutmayın. O zaman hızlıca Rainbow Friends ve Alfabe Lore animasyonlarımızı izlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Rainbow Friends vs tabii ki de Alfabe Lore animasyonlarımız başladı. Burada gördüğünüz gibi Alfabe Lore karakterleri var arkadaşlar. Bakın burada I harfi var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Burada evet o F harfi geldi. F harfini biliyorsunuz. Arkadaşlar bu F harfi zaten F harfine benziyor. Bu alfa... Aha, M harfi geldi bir de. Evet. Bu arada alfabedeki en sevdiğiniz harf hangisiyse onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın burada N harfi var. Bakın burada da F harfi var. Aa, bunlar savaşacak mı yoksa? Bir dakika. Arkadaşlar bunlar niye savaşıyor? Aa, F harfi ile N harfi savaşmaya başladı. Tabii ki de arkadaşlar F harfi kazanır. F harfi çünkü çok çok güçlü. Baya baya çok çok güçlü arkadaşlar. Aha bak ayağa kalktı tekrardan. Şimdi N harfiyle yeniden savaşacak. Bence en son I harfi geldi arkadaşlar. Aa, I harfi geldi. Şimdi arkadaşlar bakın. Aa, F harfini fırlatacak. Bakın şimdi ne yapacak arkadaşlar. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Of. Çok kötü vurdu ya arkadaşlar. N harfine çok kötü vurdu gördüğünüz gibi. Bir tane vurdu şöyle. Baya kötü vurdu. Bakın şimdi bir de ateş atacak. Bakın. Arkadaşlar bu F harfi çok güçlü ya. Görüyor musunuz? Bakın. Oo, bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Diğer dünyaya gidiyorlar. Evet şu anda Rainbow Friends'in dünyasına geldiler. Gördünüz mü? Rainbow Friends'in dünyasına geldiler. Bu da kırmızı Rainbow. Aha. Arkadaşlar Friends. Aa, bakın görüyor musunuz? Orada Friends yazıyor. Friends. Görüyor musunuz? Olamaz. Rainbow Friends'in dünyasına geldiler. Bakın. Aha. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş başlıyor. Rainbow Friends vs Alphabet Lore. Bakalım kim yener. Bakın burada ne yazıyor arkadaşlar? Görüyor musunuz? Friends yazıyor. Friends. Gördüğünüz gibi böyle Friends yazdılar. Aa arkadaşlar. Hepsi oraya gitti. Hepsinin gücünü aldı F harfi, görüyor musunuz? Oha! Arkadaşlar Rainbow Friends'in kalesine saldırdılar.
Being attacked by
Evet şimdi savaş başladı. Bakalım şimdi kim kimle savaşacak. Mavi Rainbow burada. Kırmızı Rainbow burada. Bakın başka yeşil Rainbow, mor Rainbow, turuncu Rainbow hepsi orada arkadaşlar. Bunlar Rainbow Friends ailesi zaten. Aha. Şimdi var ya bunların işi bitti arkadaşlar.
Take them on ourselves.
Şimdi bunların işi bitti. Kaçın. Aha. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Gizlice Rainbow Friends'in kalesine girdiler şu anda.
I vents and get away with
Şimdi ışığı bir açılacak. Aha.
Too bad your little eye friends.
Arkadaşlar Mor Rainbow Friends şimdi bu iki tane alfabeyi öldürecek. Aha, öldüremedi. Kaçtılar. Aa! Arkadaşlar ısırıyorlar, görüyor musunuz?
Stay still and let me kill you already.
Bir ona vuruyor, bir ona vuruyor, bakın. Evet, şimdi de I harfi geldi. Bakın görüyor musunuz? Gizlice buraya girmiş arkadaşlar. Topların arasına girmiş gizlice. Burada şimdi kimi? Tabii ki de o turuncu Rainbow'u öldürecek bence. Hayır! Yeşil Rainbow. Aha. Yeşil Rainbow da şimdi I harfi yiyecek bence arkadaşlar.
Fan of letters, more myself, and I definitely
Bence yiyecek. Bakın ağzıyla şöyle yiyecek. Hazır mısınız? Isıracak hatta arkadaşlar onu.
like you in my home.
Isırıp yiyecek böyle.
So there might be plenty of balls here, but
Evet. Şimdi onunla konuşuyor böyle, bir anda ağzına atacak ve yiyecek arkadaşlar. Aa, R harfi de çıktı. Aha, R harfine bir tane vurdu. Ve evet.
you know, it's a shame.
Turuncu Rainbow'la gördüğünüz gibi
Farm, I never really learned to read.
F harfi şimdi kavga edecek. Rainbow Friends.
Here and disrespects my new family. So either you give up now.
Arkadaşlar sizce turuncu Rainbow mu yener yoksa F harfi mi yener? Yorumlara yazın. Evet. Aha, savaş başladı. Oo, F harfini ısırdı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar F harfi de ona vuruyor.
Send these things back where they came from.
Aha, mavi Rainbow da burada.
I'm working on it.
Bakın arkasında ne harfi var? Olamaz. R harfi. N harfi. Evet. Savaş başladı.
You're being a coward. Fight me!
Yürü git buradan diyor. Yürü git buradan diyor.
Is that all you have to say?
Arkadaşlar.
You can't
Aha, kırmızı Rainbow da geldi.
Overhead, it seems like the can only say their own letters.
Şimdi bakalım ne olacak.
Sure, they can spell whatever they need, but when they're sitting their options are, well,
Aa, o ne? Arkadaşlar bir uydu cihazı bu. Görüyor musunuz? Uydu cihazına bakın.
luckily I've built a contraption nearly every language.
Bu bir uydu cihazı.
Should be able to decipher what these letters are really.
Evet. Şimdi acaba uydu cihazıyla ne yapacaklar acaba?
Speak.
Aa, bak bak bak. N harfine ne yapıyorlar arkadaşlar?
These alphabet creatures come from another world.
N harfi.
The letter F is a ruthless bully and nemesis to all letters.
Bence arkadaşlar var ya, bunları hepsini diğer dünyaya gönderecekler.
Overpower in his path.
Evet arkadaşlar, F harfi de burada gördüğünüz gibi. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi F harfi yerin altını deldi şu anda.
C is their home planet.
Bak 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 bak, bir sürü orada harf var, görüyor musunuz? Onlar hepsini hayata geçirecek. Evet, Z harfi var.
F wanted to test
Olamaz. En güçlüleri zaten Z harfi.
wasn't going to be enough for him, so he Decided to see if Z could take him farther.
Evet. Şimdi bu alfabe lore hepsini, bak bu F harfi var ya, bütün alfabeleri kurtaracak arkadaşlar.
Powerful heroic letters L, M, N, O, P,
L, M, N, O, P. Evet. Biliyorsunuz benim ismim Onur olduğundan dolayı başında O harfi var arkadaşlar.
take on F alone, but he was wrong. With his gem gone,
Bu da N harfi. Aha.
and with the gem in his hands, F
Evet, F harfi N harfini öldürüp bakın onun gücünü aldı.
all the letters he had captive with him. But F
Ve Friends yazıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? F, I, R, N, S. Evet.
get along. That is, of course, until
Bakın Rainbow Friends böyle var olmuş arkadaşlar.
L launched O like a
Bak bak bak. Görüyor musunuz?
and then mocked his F, being the good friend he was, he corralled up the letters A, R,
Yazık ya. Bakın şimdi F harfi de ne yaptı? Aa! Arkadaşlar onlar kayboldu.
Result was loud.
Bir anda kayboldu onlar. Bakın yeni bir harf çıktı. H. H harfi çıktı arkadaşlar.
They smacked F around, stomping and squashing him.
Bakın herkes F harfini dövüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yazık ya. Hep F harfini dövüyorlar.
Today, they pushed F and R.
Çok yazık ya. F harfini hep dövüyorlar arkadaşlar. Ve bakın Friends yazısı oldu. Friends. Görüyor musunuz? F, R, N, I, N, S, D.
How could he?
İşte Rainbow Friends yazıyor.
More, prancing him around.
Aa bakın hepsi yine F harfini dövüyor. Dişlerini de kırıyorlar. Olamaz. Arkadaşlar niye hepsi F harfini dövüyor ya? Hepsi F harfini dövdü şu anda.
His former friend N.
Olamaz ya. Yazık ya. F harfine çok yazık arkadaşlar. Herkes F harfini dövdü.
Older and more bitter, and started preparing his.
Ama şimdi F harfi onlardan intikam alacak.
F wasn't evil. He was lonely and
Bakın ne yazıyor arkadaşlar duvara. Friends yazıyor. Rainbow Friends'in Friends'ini yazıyor arkadaşlar. Bakın Friends.
world refused to accept him. He would be
Ve evet bu dünyaya ışınlanıyorlar.
Well, now I kind of feel bad.
Bu da mavi Rainbow, mavi canavar yani.
Stop F before it's too late.
Aha, F harfi geldi. Ya. Arkadaşlar turuncu Rainbow'u öldürmüş.
Red, you have a way to teleport them back.
Evet şimdi asıl savaş başladı. Hadi bir şeyler yap hemen. Arkadaşlar F harfi vs Rainbow Friends. Aha. Isırdı arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, N harfi de ona vuruyor arkadaşlar. Hadi lan hadi. Aha canlandı bu tekrardan. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi o büyüyor, görüyor musunuz? Aha, N harfine taktılar şimdi onu. Evet, N harfi güçlendi arkadaşlar, görüyor musunuz? F harfi nerede? Aa kayboldu bir anda. Hayır. Arkadaşlar F harfine bir vurdular. Evet, F harfi öldü şu anda.
There, the machine is Complete. Primed and
F harfi şu anda, evet, onu diğer dünyaya gönderecekler. F harfini diğer dünyaya gönderecekler.
send you all back where you came.
Bakın diğer dünya orada. Evet, bakın bütün harfler gidiyor. Gördünüz mü? Bütün harfler gidiyor arkadaşlar. Diğer dünyaya gidiyor. Bay bay. Evet, hepsi gitti. Sadece bir F harfi kaldı. Ve F harfi de gitti. Bay bay. Aa, N harfi de gitti. Arkadaşlar bütün gördüğünüz gibi bütün alfabe lore karakterleri diğer dünyaya gitti. Evet, dünyaları bakın burası, görüyor musunuz? Aa, F harfi öldü mü yoksa? Ölmemiş. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Rainbow Friends vs Alphabet Lore animasyonunu izledik. Efsane bir animasyondu. O yüzden hemen şu anda videoyu durdurup aşağı taraftan telefonunuzu hemen aşağı inip kanalımıza abone olmayı. Bakın hemen telefonunuzu durdurun arkadaşlar. Videoyu durdurun. Aşağı kaydırın, kırmızı abone butonu var. Kırmızı o butona basın arkadaşlar. Bir de like butonu var. Like butonuna da basın ve videoyu beğenin. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.